Şairlerin sultanı Hasan bin Sabit radıyallahu anh şöyle der: Gözüm asla senden daha güzelini görmedi. Hanımlar senden daha iyisini dünyaya getirmedi. Sen her bir ayıptan arınmış olarak yaratıldın ve sanki sen gerçekten arzuladığın gibi yaratıldın. Tüm övgülerinden sonra şu notu düşer: Sözlerimle Muhammed Aleyhisselam'ı övmüş olmuyorum. Velakin ondan bahsetmekle benim sözlerim övülmüş oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ötede onunla beraber olabilmek. Evet, Peygamber Efendimizin dünyaya şeref verdiği günlerin, ayın içindeyiz ve Efendimiz'i anlamak, Efendimiz'e ümmet olmanın manasını ve önemini kavramak hususunda değerli bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Evet, önemli olan ötede onunla olabilmek. Mahşere onun Livaül Hamd sancağı altında çıkabilmek, onun şefaatine nail olabilmek, onun havuzundan içebilmek ve cennette onunla beraber olabilmek. Hedef bu. Her Müslümanın düşü bu olmalı. Bir sahabi işte bu aşka, bu bakışa, bu derinliğe sahip olan Sevban adında bir sahabi Efendimiz'e geliyor, selam veriyor. Efendimiz bakıyor ki onun yüzünde hüzün izleri var. Diyor ki hayrola, ne var diyor. O da hayır ya Resulallah, bir sıkıntı, bir dert, bir hastalık mı var? Yine yok diyor. Sen de bir üzüntü görüyorum. O da diyor ki ya Resulallah, ben seni kendimden de, anamdan da, babamdan da, herkesten daha çok seviyorum. Ve seni görmeyi arzu ettiğim an geliyorum ve sizinle karşılaşıyorum ve sizi görüyorum. Hasretimi gideriyorum. Ancak Bir gün ben de öleceğim, siz de öleceksiniz. Ve ötede de siz doğrudan doğruya cennete gideceksiniz. Biz ise cehennem üzerinden bunu aşabilmek durumundayız. Aşabilecek miyim, aşamayacak mıyım diye düşünüyorum. Sonra da diyorum ki ben hakikaten sırattan cennete girenlerden olsam bu da yeterli değil. Çünkü cennette biz ayrı bir yerdeyiz. Cenab-ı Hak ise sana farklı bir makam tahsis etti. Yine seni göremeyeceğim. İşte diyor, bunu düşündüğüm zaman moralim bozuluyor, üzülüyorum. Bunun dışında hiçbir derdim, kaygım, kederim yok diyor. Peygamber Efendimiz ne cevap veriyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir şey diyemiyor. Çünkü Sevban'ın söylediği şey doğru. Ama Cebrail Aleyhisselam geliyor ve şu ayeti celile nazil oluyor. Ayet o sahabinin derdine deva getiriyor ve ayet Nisa suresinin 69 nolu ayeti kerimesi. Orada Cenab-ı Hak şu müjdeyi veriyor. Ve men yuti'illâhe ve rasul. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse fe ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim. İşte o Allah'a ve Resul'e itaat edenler Allah'ın kendilerine nimet verdiği kimselerle beraber olacaktır. Kim bunlar? Bu nimet verilenler. Mevdudi merhum Fatiha suresinin Sıratallezine en'amte aleyhim ayeti var ya, hani bizi dosdoğru yoluna hidayet et buyurduktan sonra Cenab-ı Hak Sıratallezine en'amte aleyhim, senin nimet verdiğin kimselerin yoluna. Mevdudi burada diyor ki bu nimet verilenleri siz dünyanın servetlerine, makamlarına, mevkilerine, şöhretlerine sahip olanları zannetmeyin. Firavunları, Nemrutları, zalimleri, Karunları bu nimet verilenler olarak değerlendirmeyin. Bu nimet verilenler kimdir biliyor musunuz? İşte Nisa suresinin 69. ayetinde belirtilen kimselerdir. Bizim şimdi arz ettiğimiz ayet-i celile işaret ediyor. İşte o Allah'ın kendilerine nimet verdiği kimseler, evet kimler? Minen nebiyyin nebiler ve sıddıkın sıddıklar ve şühedâ şehitler ve salihin ve salih kimseler.
Ve hasune ulaike refika. Ne güzel onlar, ne güzel arkadaşlar. Evet. İşte Allah'a ve Resulüne itaat eden ötede Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve diğer nebilerle ve Peygamber Efendimizin izinde giden, evet, sadıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber olacaktır. Önemli olan ötede onunla olabilmek. Olabilenlerden eylesin.